Aracımız 2013 model Euro 5 motor, Fiat Fiorino. Doğukan Bey'in aracı. Biraz önce test sürüşünden geldik. Herhangi bir olumsuzluk rastlamadık. Doğukan Bey de kendisi kullandı. Ben de testini bizzat yaptım. Sabitleyicimizin kumanda yeri görüldüğü üzere tamamen orijinal bir görüntüye sahip. Sınırlayıcı sabitleyici şeklinde. Devreden çıkarma, tekrar hafızadan devreye çağırma, devreye alma şeklinde çalışıyor. Ekranımızda da şöyle göstereceğim üzere şu anda devreden çıkarttım, kapattım. Pardon, devreye aldım. Cruise devrede dedi. Aşağıda yeşil ibare ışığımız yandı. Şu anda kapattık. Devreye aldığımızda ekranda bilgi yazımız da geliyor. Hakeza kapattığımızda da aynı şekilde yazımız geliyor. Doğukan Bey'e hayırlı olsun. Güzel günlerde kazası belası kullanması dileğiyle. Aracımız 2013 model Euro 5 motor Fiorino, Doğukan Bey'in aracı. Test sürüşündeyiz şu anda. PSA kolumuz yerini aldı. Şu anda araçta hafızadaki resme değerimiz var. Resme tuşuyla devreye aldık. Araç şu anda kendi kendine bize hiçbir tepki vermeden hızlanıyor. Orijinalle birebir aynı mantıkta aracımızın çalışması. Doğukan Bey'e hayırlı olsun. Güzel günlerde kazası belası kullanması dileğiyle.